Vaktiyle böyle hem de bir kış günüydü. Yatsıdan sonra geceydi. İstanbul'da, herhalde Bahçeli o taraflarda bir düğün vaazına gitmiştim, düğün sohbetine. Sohbetten sonra zaten düğün sohbetleri kısa olur. Ha, bu sohbet çok uzun yapacağım zannetmeyin yani. Bunu normal yapacağız yani. Evet. Çünkü millet vaazdan ziyade işte birbirini görmeye geliyor. 15-20 dakika konuştu konuştu, yoksa daha fazla imkan yok. Neyse, yaptık sohbetimizi, oturduk yerimize. Düğün sahibi geldi yanıma. Derken bir kişi geldi karşıma oturdu. Kendini tanıttı. Dedi ki ben dedi Atıcılar Kulübü mü, Avcılar mı? Herhalde Atıcılar Kulübü, işte böyle bir derneğin başkanıyım. Buyurun hoş geldin derken bir yandan işte velime yiyoruz. Birdenbire ya hocam dedi, bu EDİSON cennete girecek mi diye sordu bana EDİSON. Dedim bir şahıs olarak EDİSON, Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma girecek, giremez, bunu biz diyemeyiz. Onu Allah bilir. Ancak genel temel bir kural var. Bu kuralı da Allah koydu. Cennete girmek için iman ve salih amel lazım. EDİSON iman edip salih amel içeri girer, yoksa giremez. Olur mu ya hocam dedi. Bak adam dedi elektriği bulmuş dedi. Bak onun elektriğiyle aydınlanıyorsun, ısınıyorsun kaloriferler. Bu kadar işte buluş yaptı, keşif yaptı. İnsanlara faydalı oldu. Bu girmeyecek de kim girecek böyle deyince, beyefendi dedim, cennete keşifle girilmiyor. Cennete imanla ve salih amelle giriliyor. Cenneti sahibi olan Allah öyle diyor. Sonra keşifler faydalı olduğu kadar da zararlı da olabiliyor. Mesela evet bak elektrik aydınlanıyoruz, ısınıyoruz. Ama bugün bu mikrop bile, bu korona, bu mikrop bile, Rabbim halas eylesin, bu bile elektrikle üretildi yani. En öldürücü silahlar yine elektrikle yapılıyor. Yani teknoloji her tarafa kullanılabiliyor. O gene olur mu derken bazen işte Allah bize lütfediyor. Bazı durumlar oluyor. Gözümün önüne o levhayı getirdi. Bu gibi derneklerin kapılarında veya yan camda bir levha olur. Ne yazar o levhada?
Üye olmayan giremez. Biliyorsun maşallah. Üye olmayan giremez. Ya dedim şimdi biz cenneti bırakalım da cennet bizim mülkümüzde değil. Ama sen bir kulüp başkanı olduğunu söyledin. Bu Edison sizin bu kulübe gelip girmek istese girebilir mi dedim. Benden böyle bir soru beklemiyordu ama tabii durdu. Giremez dedi. Niye giremez dedim. Üye değil dedi. Allah Allah. Adam elektriği bulmuş. Senin kulübün onun elektriğiyle aydınlanıyor, ısınıyor. Adam nasıl sokmazsın deyince üye değil, üye olması lazım. İşte bak nasıl sen bir dernek kuruyorsun. Üye olmayan giremez diyorsan Allah da cenneti yaratmış. İman derneğine üye olmayan giremez buyurdu dedim. İyi demişim cemaat. Daha ondan sonra bir şey diyemedi yani. Ancak işte biraz bir şey anlayabildi. Evet, demek ki iman ve salih amel. Bütün Kur'an ve hadisler bu şekilde. O yüzden imanımıza son derece dikkat edelim. Zaman zaman imanımızı şöyle yenileyelim. Ya Rabbi, ben bütün iman esaslarını, ne varsa hepsini canı gönülden kabul ettim. Kalbimle tasdik, dilimle ikrar ediyorum. Buna icmali iman diyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resulü. Peşini de böyle söyleyelim. Buna icmali iman diyoruz ki Allah katında makbuldür. Tabi tafsili iman olursa, yani bütün konuları tafsilatıyla bilirsen daha güzel olur ama bilme imkanı olmayabilir. Bu kadar bile yeterlidir. Ondan sonra salih amel lazım.